İdev sesli kitap.
Hazreti Şit aleyhisselam. Sevgili çocuklar, Hüseyin Dede bu hafta torunlarına Hazreti Adem'in oğlu Hazreti Şit aleyhisselam'ı anlatacak. Hazreti Şit, kötülerle ve kötülüklerle mücadele eden ilk insanlardandır. Onun yanında yer alan iyi insanlarla şeytanın yanında yer alan kötü insanlar Hazreti Şit'ten bu zamana hep mücadele etmişlerdir. Ben iyilikle kötülüğün, iyilerle kötülerin savaşmaya başladığı Hazreti Şit'i dinlemek için Hüseyin Dede'nin odasına gidiyorum. Siz de bu güzel sohbeti kaçırmak istemiyorsanız beraber gidelim. Hüseyin Dede'nin torunlarının yanına oturalım. E hadi o zaman daha neyi bekliyoruz? Ya Allah deyip gidelim. Ancak unutmadık değil mi? Ne yapıyoruz önce? Siz çok tatlı ve akıllı çocuklarsınız. Yine bildiniz. Hadi öyleyse şeytanı çıldırtmak için kocaman bir besmele çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hüseyin Dede, Şüheda, Yusuf ve Hicret Hüseyin Dede'nin odasında oturuyorlardı. Selahattin henüz gelmemişti. Niye gelmediğini merak eden Hüseyin Dede sebebini sorunca Yusuf cevapladı.
Dedeciğim, annem beni ekmeğe, abim Selahattin'i ise babamın yanına dükkana yolladı. Babam akşam yemeği için sebze almış. Onları getirmeye gitti. Giderken de dedeme söyle, sakın bensiz sohbete başlamasın, ben yetişirim dedi.
Bence de abinizi bekleyelim, dedi Hüseyin Dede.
O gelinceye kadar biz de başka şeyler konuşuruz. Sevgili torunlarım, sizler ev işlerinde anne babanıza hep böyle yardım ediyor musunuz? Evet dedeciğim,
dediler hep bir ağızdan.
Aferin size. Peki neler yapıyorsunuz? Ben ve abim ekmek alma ve bakkala gitme, anneme dışarıdan bir şey lazım olursa gidip getirmede yardım ediyoruz,
dedi Yusuf.
Bunu da sıraya koyduk. Ekmeğe bir gün abim, bir gün ben gidiyoruz.
Dedeciğim, ben de ev temizliğinde anneme yardım ediyorum, diye atıldı Şüheda. Benim yapabileceğim ev işleri olduğunda anneme bırakmıyorum. Hüseyin dede Hicret'e dönerek,
Peki küçük hanım, sen anne babana nasıl yardım ediyorsun?
Hicret ciddi ciddi konuştu.
Vallahi dedeciğim, babam meyve aldığında, annem pastalar yaptığında onlar sevinsinler diye afiyetle yiyorum.
Hüseyin dede ve torunları bu sözlere çok güldüler.
İnan kızım, evin en ağır işini sen yapıyorsun. Ben anne babana söyleyeyim, biraz da bana versinler. Sen çok yorulma he mi? Yok yok dedeciğim, sen hiç kendini yorma. Ben bütün meyveleri ve pastaları senin yerine de kardeşlerimin yerine de yerim.
Yusuf atıldı.
Konu kardeşlerden açılmışken yeni kardeşimiz yakında doğacak. Adını ne koyalım?
Hüseyin dede gülümsedi.
Bu konuda baban ve annen son karar verecek. Ama Selahaddin abiniz de gelsin, hepimiz bir kağıda istediğimiz ismi yazalım. Sonra kura çeker ve çıkan ismi anne babanıza söyleriz. Onlar da kabul ederse ne âlâ. Çok güzel olur.
O sırada Selahaddin nefes nefese odaya daldı. Heyecanla konuştu.
Bensiz başlamadınız değil mi?
Yok evladım yok, sensiz başlar mıyız? Seni beklerken havadan sudan konuşuyorduk. Hepinizle gurur duyuyorum. Sizler namazlarını kılan, Kur'an okuyan, ev işlerinde anne babasına yardım eden temiz ve iyi kalpli çocuklarsınız. Ama benim gurur duymam bir yana, Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sizin gibi iyi kalpli çocukları çok sever. Hadi bu haftaki sohbetimize başlayalım.
Dur dede, başlama.
Hüseyin dede şaşırdı.
Hayırdır Selahaddin, niye ki? Babam da benimle eve döndü. Bu hafta müsaadeniz varsa ben de dinlemek istiyorum dedi.
O da ne demek? Buyursun gelsin.
Selahattin hemen bilgi verdi.
Abdest alıp geliyormuş. Onu da biraz bekleyelim.
Hüseyin dede çocuklara baktı.
Ee, onu da bekleyelim. Ben yokken neler konuştunuz?
Dedi Selahattin. Hicret hemen konuştu.
Yeni doğacak kardeşimizin ismi ne olacak diye konuştuk. Ne olacakmış?
Şüheda konuşulanı özetledi.
Hepimiz istediğimiz bir ismi kağıtlara yazıp kura çekeceğiz. Hangi isim çıkarsa onu anne babamıza söyleyeceğiz.
Selahattin beğendi.
Çok iyi fikir. Hadi yazalım o zaman. Sohbetten sonra oğlum,
dedi Hüseyin dede. O sırada odanın kapısı çalındı. Hüseyin dede
gir
deyince odaya çocukların babaları Muhammed Ata içeri girdi.
Baba, müsaaden olursa bu hafta sohbetinize ben de katılmak istiyorum,
dedi Hüseyin dedeye.
Gel oğlum, o nasıl söz? Buyur otur, otur da sen dükkanı erken mi kapattın? Hayır baba, çoktandır sohbetlerden uzak kalmıştım. Hep dükkan, hep ticaret. Elemana teslim ettim, bugün sizlere katılayım istedim. İyi etmişsin. Biz de bu hafta Hazreti Adem'in oğlu Hazreti Şit aleyhisselamın hayatını konuşacağız. Hazır mıyız çocuklar? Evet, hazırız. İyi o zaman. Hazreti Şit peygamber Hazreti Adem'in oğludur. Hazreti Adem'in oğullarından Kabil, Hazreti Adem'in diğer oğlu Habil'i şehit ederek öldürdü.
Yusuf şaşırmıştı.
Kendi kardeşini mi şehit etti? Evet yavrum, kendi kardeşini şehit etti.
Şüheda hemen sordu.
Sebep neydi dede? Kabil katı, kaba, kötülük dolu, isyankar biriydi. Habil ise yumuşak huylu, iyi ve Allah'a itaat eden biriydi.
Kabil, Habil'le kavga eder, ona sataşırdı.
Niye ki?
Sesi Hicret'ten yükseldi.
O da şeytan gibi kıskanç ve kibirliydi de ondan. Hazreti Adem babamız bir gün Kabil'le Habil'e Allah'a birer kurban sunmalarını söyledi. Hazreti Adem Kabil'i toprak işleriyle, Habil'i de hayvanlara bakmakla görevlendirmişti. Kabil en kötü ve işe yaramaz ekinleri Allah'a kurban olarak sundu. Habil ise hayvanlar içinde en güzelini Allah'a kurban etti. Allah Habil'in kurbanını kabul edince Kabil iyice çıldırdı ve Habil'e seni öldüreceğim dedi.
Selahaddin sordu.
Habil ne yaptı peki? Habil, sen beni öldürmek için elini kaldırsan bile ben sana elimi kaldırmam dedi. Bir gün fırsatını bulan ve şeytana uyan Kabil, eline aldığı bir taşı Habil'in kafasına vurarak onu şehit etti. Hazreti Adem bu olaya çok üzüldü. Kabil de kaçıp gitti. Habil şehit edildikten sonra bazı alimlerin dediğine göre beş yıl geçti ve Hazreti Şit doğdu. Geçen sohbetimizde Hazreti Havva'nın çocukları nasıl doğurduğunu anlatmıştım, hatırlıyor musunuz?
Şüheda konuştu.
Evet dedeciğim, Hazreti Havva hep ikiz doğururmuş. Biri erkek, biri kız. Her seferinde iki çocuğu olurmuş. Evet kızım, aynen öyle. Ama bu kez öyle olmamış. Hazreti Şit tek başına doğmuş. Yani ikizi olmamış. Dede, dede,
dedi Hicret.
Şit ne demek?
Hüseyin dede Hicret'e bakıp gülümsedi.
Şit, Allah'ın hediyesi, Allah'ın hibesi demek. Çünkü alimlerin dediklerine göre Hazreti Şit doğunca Hazreti Cebrail Havva annemize gelerek bunu yani Şit'i Allah sana Habil'in yerine verdi demiş.